İktidar açıkladığı uydurma rakamlarla ve ürettiği suni gündemlerle sorunların üzerini örtmeye çalışsa da vatandaşlarımız ekonomimizin içinde bulunduğu derin krizin gayet iyi farkında şu anda. Dünkü grup konuşmasında Sayın Erdoğan neler söylemiş diye şöyle akşam bir basın özetlerine baktım. Neler neler söylemiş. Demiş ki enflasyondaki yüksek oranlı artışlar tüm dünyanın sorunudur. Ya şimdi siz kimi kandırmaya çalışıyorsunuz ki? Türkiye'de enflasyon niye Avrupa'nın dünya ortalamalarının on misli, yirmi misli? Çıkın önce bunu bir açıklayın. Dünyada da enflasyon var, bizde de. Ya millet enflasyon yüzde beşe altıya çıktı diye telaş ediyor, önlem alıyor. Bizdeki enflasyon resmi rakamlara göre yüzde yetmişlerde, gerçek bağımsız araştırmalarda yüzde yüz otuzlarda görünüyor. E bütün dünyada var canım, bizde de var, ne olacak? Kimseyi kandırmayın. Şu anda Türkiye'deki enflasyon dünyanın en yüksek oranlarından birisi ve bu özellikle sabit gelirli vatandaşlarımızın canını yakıyor. Başka ne demiş? Bu programın başarısı ki bir programdan söz edebiliyorsak tabii. Ancak devlet kurumları yanında üreticisinden toptancısına, perakendecisinden tüketicisine, çalışandan kendi adına alım satım yapanına kadar tüm kesimleriyle seksen beş milyonun tamamının fedakarlığı ve kararlılığı mümkün. Ya şimdi orada bir dakika durun diyorum size, bir dakika durun. Fedakarlık diyor, kararlılık. Ya dolar kurunu bu ülkede patlatan, bu ülkede üretim yapan sanayiciler mi, KOBİ'ler mi? Bu ülkede ticaret yapmaya çalışan toptancılar mı? Bu ülkede dolar kurunu patlatan sizsiniz, kendinizsiniz. Öte yandan K D V'yi ve Ö T V'yi artırıp fiyat artışlarına sebep olan, bu fiyat artışlarıyla da enflasyon tekrar azdıran perakendeci esnafımız mı? Tüketiciler mi? Yok. Bunu da yapan sizsiniz. Kimden hangi fedakarlığı bekliyorsunuz? Hangi kararlılığı bekliyorsunuz? Hiç boşuna uğraşmayın diyorum kendisine. Yüksek enflasyonun suçlusunu başkaları olarak göstermeyin. Sonra ne demiş? Sadece belirsizlik ortamını fırsat bilip üç kuruş daha fazla kazanmak uğruna ülkesine bu kötülüğü yapanlar. Bak bak ne diyor? Enflasyon suçlusu olarak başkalarını gösteriyor. Ya bu ülkede enflasyonu da döviz kurunda yanlış ve akıl dışı politikalar sebebiyle patlatan Sayın Erdoğan'ın kendisidir. Ama dünkü konuşmasında öyle bir hava oluşturuyor ki bunun sebebi başkaları. Ben değilim, başkaları yaptı, ben onlarla mücadele edeceğim. Ne diyor? Bu kötülüğü yapan fırsatçılar. Bu kötülüğü siz yaptınız siz. Başkası değil. O kadar ikaz ettik, o kadar uyardık. Yanlış yoldasınız dedik. Şunlar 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 yanlıştır dedik. Yapmayın dedik. Bu ülkeye yazık etmeyin dedik. Kafasının dikine gitti ve ülkeyi bu krizin içine soktu. Bir de şunu herhalde takip ettiniz. Yeni bakan ne diyor? Hemen göreve gelir gelmez. Hatta devir teslimde ne diyor? Rasyonel politikalara dönmek gerekiyor. Bu ne demek? Demek ki beş yıldır rasyonel olmayan politikalar, akıl dışı politikalar yüzünden bu ülkede enflasyon patlamış demek. Yeni bakan kendisi görev devir teslimde söylüyor. Artık diyor bu saçmalıkları yapmayacağız diyor mealen. Peki bu rasyonel olmayan akıl dışı politikaların talimatını kim verdi zamanında? Merkez Bankası'nın bağımsızlığını alıp laf dinlemiyor, ben laf dinleyenlerle çalışacağım diyen kimdi? Kendisiydi. Açık söylüyorum arkadaşlar, bakın bu iktidar enflasyonla ilgili açık bir yüzleşme yapmadan bu ülkede enflasyon düşmeyecek. Önce yüzleşmesi lazım. Evet arkadaşlar, yanlış yaptım. Yanlış talimatlar verdim Merkez Bankası'na. O yüzden elime yüzüme bulaştırdım. Enflasyon da patladı. Döviz kuru da patladı. Ama yanlış mı anladım? Hatadan döndüm ve artık başka bir politika izleyeceğiz. Bunu demiyor. Hala suçu başkalarına atmaya çalışıyor. Enflasyon yapılan yanlışlar yüzünden arttı. Ve Sayın Erdoğan çıkıp da yanlış yaptık, Yanlışımızdan dönüyoruz demedikçe hiç kimse bu ülkede enflasyonun düşeceğine inanmaz. İnandıramazsınız. Hep söyledim, tekrar ediyorum. Seçim öncesi söylenenlerle seçimden sonrası yapılanlar pek çok konuda tam yüz seksen derece ayrı. Ne dedi? Ben görevde olduğum sürece faiz düşmez, ancak iner dedi. dört ayda Merkez Bankası dört kere faiz artırdı. Bu ay kuvvetle muhtemel tekrar artacak. Beşinci kere. Ya seçimden daha iki üç hafta önce faiz inmez, düşecektir deyip de seçimden hemen sonra beş ayda beş kere faiz artırmak insanları aldatmak değil mi? Enflasyonu,
Faizi artırmayacağız.
faizi, evet.
Bizim olduğumuz müddetçe faiz artmayacak.
Evet, anladı arkadaşlar. <laughs> Ayrıca mazot fiyatlarını yirmi lirada götürüp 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 seçimden hemen sonra kırk liraya patlatmak, aldatmak değil mi? Döviz kurunu böyle yirmi lirada ki yeni Merkez Bankası Başkanı da bakan da açıkladı. Mayıs'ta sonuna kadar kur tutuldu dedi değil mi? Ne demek? Tutuyor, tutuyor. Ondan sonra kuru patlatan yirmi yedi, yirmi sekize, otuza çıkartmak, aldatmak değil mi? Değerli arkadaşlar, aldattı. Onun için seçimi kazandı ama helalinden kazanmadı. Mülakatı kaldıracağız dediler, ne oldu? dört ay geçti. Seçimden sonra mülakatı kaldıracağız diye milyonlarca gence ümit ver. Ben artık ayrım yapmayacağım. Sadece partilerin benim gibi düşünenleri işe almayacağım. Sınav sonucu neyse herkesi işe alacağım de. İnsanları kandır. Oyları al cebine koy. Seçimden sonra da dön. Bunu hiç açıklamamış gibi davran. Helalinden kazanmadı. Bakın arkadaşlar, ekonomi şeffaflık ister. Malum yüz yirmi sekiz milyar konusu vardı değil mi? İlk ben gündeme getirmiştim bir televizyon canlı yayında. Siyasetçi olarak, bir genel başkan olarak ilk ben Türkiye'de gündeme getirmiştim. Sonra büyüdü. Bir yıl boyunca gündem oldu. yüz yirmi sekiz milyar dolar gizli saklı arka kapıdan satıldı demiştim. Bunun üzerine şu ana kadar bir iki yüz yirmi altı milyar dolar daha satılmış durumda. Rakam çıktı üç yüz elli dört milyar dolara ya. üç yüz elli dört milyar dolar. Ve ne diyorlar? İşte şunun için yaptık da, bunun için yaptık da. Önce bir inkar etti biliyorsunuz. Böyle bir şey yok dedi Sayın Erdoğan kendisi. Hepsinin video kayıtları var. Sonra evet dedi, satılabilir, ne olacak dedi. E, yeni ekonomi ekibi de satıldı diyor ama diyor kayıt dışı değil diyor. E, yok bir de kayıt dışı satsaydınız. Biz satıldı derken Merkez Bankası'nın Ankara'daki kasaların önüne tırları çekip de kayıt dışı olarak oradaki dövizleri yüklediniz bir yerlere götürünüz demiyoruz ki. Kayıt dışı sattınız demiyoruz ama gizli sattınız diyoruz. Şeffaf olmadan sattınız diyoruz ve hala şeffaf olmadan satmaya devam ediyorsunuz. Kimin malını kimden gizliyorsunuz diyoruz. Ve diyorlar ki artık kuru bastırmak için yapmayacağız. Kur nasıl böyle sabit gibi gidiyor onu da tabii hepsini anlayacağız. Hepsi ortaya çıkıyor yani. Bu gerçekleri gizlemenin imkanı yok. Bir süre sonra hepsi ortaya çıkıyor. Onu da göreceğiz. Ama şunu söylüyorum arkadaşlar, bakın sadece ve sadece seçimlerden sonra yeni ekonomi ekibi iş başına geldikten sonra açıklanan rakamlara sadece baktığımızda otuz milyar dolar daha gizli bir şekilde satılmış durumda. Tahminen en az bir on milyar dolar daha açıklanmadığı için bazı rakamlar henüz hesap edemedik ama muhtemelen toplamda da kırk milyar dolar daha gizli saklı satılmış durumda sadece dört ayda. Ya biz on üç yılda topu topu sekiz milyar doları şeffaf satmışız Merkez Bankası'nın üzerinden. Yani Merkez Bankası'nın doğrudan piyasa müdahaleleriyle on üç yılda sekiz milyar dolar rakam, hepsi şeffaf. Toplam üç yüz elli dört milyar. Sadece son dört ayda kırk milyar ve hepsi gizli saklı.
Şeffaflık olmadan güven olmaz. Güven olmayınca ekonomi düzelmez. Kur korumalı mevduat. Tahminen yedi yüz milyarlık kur farkı var şu ana kadar. Tahminen. Onu da tam açıklamıyorlar. Böyle kerpetenle diş söker gibi verileri çekebiliyorsunuz. O da işte burada komisyonda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan Bütçe Komisyonu'nda Merkez Bankası Başkanı sıkıştırıyorlar da mecburen açıklamak zorunda kalıyor. O güne kadar siz niye söylemediniz bu rakamları? Merkez Bankası'ndan ne kadar kur farkı ödüyorsunuz bu hesaplara? Niye açıklamadınız bugüne kadar? Bu parayı nereden buluyorsunuz? Ben söyleyeyim. Basıyorlar arkadaşlar. Para basıyorlar. Kur korumalı mevduatın kur farkını ödemek için para basıyorlar. Para basmaya devam ettikçe de enflasyon artacak. Rahmetli Özal, eski D Ç M denilen, yeni adı K K M ya, eski adı bunun D Ç M. Bunu kaldırırken özel basın toplantısı yapıyor. Diyor ki bu ülkede diyor on yıllarca enflasyon yüksek seyrettiyse sebebi bu dövize çevrilen mevduat hesabıdır diyor. Şu anda da aynı çukura düşmüş durumda bu ülkenin ekonomisi. Asrın felaketi diyorlar. yüz dört milyar dolarlık deprem maliyeti var diyorlar. Ama asıl asrın ekonomik felaketi de yüz yirmi beş milyar dolara ulaşan bu kur korumalı mevduat hesaplarıdır. Ve bunlara ödenen kur farkıdır. Para basılarak hepimizin cebinden enflasyon yoluyla toplanarak o ödenen kur farklarıdır. Ve hala gizli. Çıkın açıklayın. Bunu Merkez Bankası sürekli ödemiyor mu? Ödedikçe çıksın desin ki ben bu ay şu kadarlık kur farkı ödedim. Ama tabii bu utancın, bu ağır vebalin altından kalkmakta zorlandıkları için açık olmuyorlar, şeffaf olmuyorlar. Merkez Bankası'nın rezervleri arttı arttı diye bir şey dolaşıp duruyor biliyorsunuz. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Gitmişler daha çok borçlanmışlar. Daha çok borçlandığı parayı da kasaya koymuşlar. Bak diyorlar daha çok paramız var. Rakamlar ortada. En son yirmi dokuz Eylül rakamları. Brüt yüz yirmi iki milyar dolar. Net yirmi bir ama net döviz pozisyonu eksi altmış beş milyar dolar daha. Arttı dedikleri rakamların hepsi borç, borç. Merkez Bankası'nın kendi öz sağlam rezervi değil. Vadesi geldikçe ödemek ve kasayı boşaltmak zorunda kalacağı rezervlerden bahsediyoruz burada. Bütçe. Bütçe açığını kapatmak için vergi saldılar. Kamunun kontrol ettiği fiyatları artırdılar. Fakat bütçe açığını kapatmanın değerli arkadaşlar, biz İbrahim Bey ile beraber tam on bir yılın bütçesini yaptık. on bir yılın bütçesini yönettik. Bütçe açığı planlanandan fazla olursa iki tane önemli yöntem vardır. Gelirleri artırırsınız ama giderleri de aşağıya çekersiniz. Gelirleri artırmak yönüyle ilgili bir sürü tedbir aldılar değil mi? Vergi saldılar, kamu fiyatlarını artırdılar. Peki giderleri azaltmak için ne yaptılar? Tasarruf adına bugüne kadar ne yaptılar ya? Ne diyor? Herkesten fedakarlık bekliyorum diyor. Üreticisinden toptancısına, çiftçisinden esnafına, tüketicisinden üreticisine, herkesten fedakarlık bekliyorum değil mi? Daha dün Erdoğan'ın grup konuşması. Peki sizin de fedakarlık yaptınız ya. Herkesten fedakarlık bekliyorsunuz da siz lüksten, şatafattan, israftan hangi fedakarlığı yaptınız? Hangi tasarruf tedbirini bugüne kadar açıkladınız? Böyle bütçe yönetilmez. Bakın geçmişe bakın. Bizim yönettiğimiz bütçelerin tamamında tedbir ihtiyacı olduğu anda hep iki yönlü tedbir alınmıştır. Gelir artırıcı tedbirler ve özellikle de gider düşürücü tedbirler, yani tasarruf tedbirleri. Bütçe böyle yönetilir. Paraya ihtiyaç oldu mu vergi sal, paraya ihtiyaç oldu mu para bas. Bu bin dokuz yüz yetmişlerin, doksanların o yüksek enflasyon döneminin politikasıdır ve hala da devam etmektedir. Ve sonuçta buradan zarar gören kim? Orta direk. Orta direk çöktü arkadaşlar. Bakın işçi, emekli, memur, sabit Türk lirası cinsinden gelir olan herkesin şu anda Fakirleştiğini görüyoruz. Türk lirası cinsinden maaş alan tüm vatandaşlarımız fakirleşti. Satın alma gücü düştü. Şu anda bakıyoruz, en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira. Yoksulluk sınırının yarısı. Asgari ücret açlık sınırının tam iki bin lira altına düşmüş durumda. Yıl sonuna doğru bu fark gittikçe çoğalacak. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira ve bir Temmuz'da herkesin maaşına zam yaptılar. Emeklileri unuttular. Çünkü başka şeylerle meşguller. Seçimi kazandık, tamam, kafa başka yerlerde. E şimdi biz bastırınca, emekli dernekleri bastırınca dediler ya hadi bari bir beş bin lira dağıtalım. Şimdi siz zamanında enflasyonun gerektirdiği maaş artışını yapmayın. Ondan sonra ulufe dağıtır gibi arkadan herkese beş bin lira güzellik yapıyorum diye açıklayın. Kimse kanmaz. Kanmıyor. Ve değerli arkadaşlar bakın, memur ve emekli maaşlarına verilen zam on beş artı on diye açıklandı değil mi? Bunun on beş artı onun bileşiği yirmi altı buçuktur. Yani yüzde on beş artı yüzde on, yüzde yirmi altı buçuğa gelir tam. Kendi açıkladıkları enflasyon yüzde otuz üç ya. Kendi açıkladıkları enflasyonun artında bir memur ve emekli maaş zammı açıkladılar. Bir de ilgili bakan çıkmış ne diyor? Yılbaşında diyor yüzde elli zam yapacağız. Ya arkadaş niye milleti kandırmaya çalışıyorsun? yüzde elli zam yapacağım dediğinin zaten yüzde otuzu senin iki bin yirmi üçte ürettiğin yüksek enflasyonun farkı. iki bin yirmi üçte zaten cebinden almışsın herkesin. yüzde otuz arada makas oluşmuş iki bin yirmi üçün makası. Onu yılbaşında vereceksin. O yüzde otuzun üzerine bir de o on beş artı onun on beşini ekliyor. Bir de bileşini hesap ediyor. yüzde elli zam yapacağız diyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Şu anda ülkenin orta direğinin çökmüş olduğunu, sabit gelirli, ücretli bütün vatandaşlarımızın da fakirleştiğini, yoksullaştığını, satın alım gücünün düştüğünü yaşayan herkes biliyor. Vatandaşlarımıza esnafı, pazarcıyı, çiftçiyi karşı karşıya getirdiler. Kiracılarla ev sahiplerini de düşman ettiler. Ya, ya bu ülkede aşağı yukarı işte yüzde altmış kırk, altmış beş otuz beş oranında yıldan yıla değişir. Kiracı ev sahibi oranı vardır. Kiracılarla ev sahiplerini birbirine düşürdüler. Tamamen sebep kötü yönetim. Başka bir şey değil. Tarımı, ülkenin tarımını mahvettiler. Perişan ettiler. Sürekli olarak dışarıya, ithalata bağımlı bir ülke haline geldi Türkiye şu anda. Büyükbaş, küçükbaş hayvan stoğumuz düştü, sayılar düştü. yüzde üç, yüzde beş gibi tek bir yılda düşüşler var. Çünkü üreten zarar ediyor. Daha çok ürettikçe daha çok zarar ediyor. Üretimden vazgeçiyor çiftçimiz. Mazot fiyatları yüzde yüz artıyor. Mısır'a verilen artış yüzde beş. Gübreye, yeme, tohuma en az dolar kuru, hatta daha fazlasıyla zam geliyor. Buğdaya verilen yüzde otuz altı ve yüzde otuz altıyı da lafta kalıyor ha, lafta. altı sıfır beşten sekiz yirmi beşe çıkarttık diyorlar. Randevu bile vermiyorlar. Çiftçi gidiyor elindeki buğdayı mecburen altı lira yedi liraya satmak zorunda kalıyor. Fiili artış yüzde onda on beşte kalıyor. Tarım destek bütçesi bakın arkadaşlar. Bu yıl altmış üç milyar, gelecek sene doksan beş milyar. Hatırlayalım, K K M'ye ödenen kur farkı ne kadar? Kümülatif yedi yüz milyar. Çiftçiye bu sene altmış üç milyar. Gelecek senenin bütçesi geliyor işte. Çünkü orta vadeli programda açıkladılar ya, doksan beş milyar. Kur korumalı mevduatın kur farkı yedi yüz milyar. Öncelikleri görüyorsunuz. Öncelik zaten parası olan. Tarıma destek olmadıkça arkadaşlar bu ülkede gıda enflasyonu düşmeyecek. Bakın son iki haftadır bunu iki ayrı ortamda söyledim, izah ettim. Hatta benden sonra duyup öğrenip tekrar edenler oldu bunu. Türkiye'de gıda fiyatlarıyla enflasyonun mücadelesi gıda fiyatlarıyla Düşmesini sağlamak öyle tüketim bastırmakla olmaz. Ya yeni bakan çıkmış diyor ki enflasyon sebebi diyor maaşlar arttı diyor. Maaşlar yüzünden enflasyon fazla diyor. Yani demek istiyor ki milletin elinde bol para var. Bol para harcıyorlar. O yüzden de enflasyon artıyor. Vay yavrum vay. Ya bu işler Londra'dan, New York'tan görüldüğü gibi değil arkadaşlar. Bu işler Türkiye'de yaşamakla, Türkiye'de yaşayanlarla hemhal oldukça anlaşılması gereken meseleler. Türkiye'de gıda fiyatları enflasyonunun sebebi maliyet artışıdır. Mazot artarsa, gübre artarsa, tohum artarsa, yem artarsa, çiftçinin maliyeti artarsa ne yapacak çiftçi? Artan maliyetin tam karşılığını bile alamıyor. Çiftçi de zarar ediyor. Üstelik halkımız da daha pahalıya gıda ürünü tüketmek zorunda kalıyor. Dünyada gıda fiyatları düşüyor. Türkiye'de gıda enflasyonu patlıyor ya. Temel ihtiyaç bu, temel. Gerçekten bakın söyledim, tekrar ediyorum. Mazotta, elektrikte, gübrede, tohumda, yemde çiftçiye destek vereceksiniz ki maliyetler aşağı insin. Enflasyon gıdada böyle düşer. Merkez Bankası'nın faizini yükseltip siz bu ülkede gıda enflasyonu düşüremezsiniz ya. Faiz yükseldi diye milletin kemerini sık, e kemeri sıkınca daha az gıda tüket de bu böyle enflasyon düşmez. Böyle ancak siz insanlık onurunu düşürürsünüz. Enflasyon düşüremezsiniz. Sulama, ne yapıp edip bütün yatırım bütçesinin öncelikli olarak sulamaya verilmesi gerekiyor. Başka türlü olmaz, olmayacak, çözülemeyecek arkadaşlar. Bakın peki diyorlar ki iyi de reçeteniz ne? Reçete burada. Aha. yirmi üç tane eylem planı. Her şey var. Biliyorsunuz seçimlerden hemen sonra ben Sayın Cumhurbaşkanı'na bir set gönderdim. Bütün bakanlara gönderdim. Bakan yardımcılarına gönderdim. Bütün milletvekillerine gönderdim. Tabii mecliste şöyle bir hadise oldu. Onu da belki görmüşsünüz. Bazıları böyle deva falan yazdığı için çok korkmuş ama bu başıma bir iş gelir mi diye koridorlara falan bırakmışlar, böyle birkaç tane koridorlarda gördük. Çok önemli değil. Yani altı yüz kişiden dört yüz beş yüzü okusa, istifade etse, şöyle bir karıştırsa yine bu bizim için önemlidir. Çünkü burada akıl teri vardır, alın teri vardır ve bugüne kadar çıkıp da ya bir Allah'ın kulu dememiştir ki siz şurada şunu yanlış yazmışsınız. Olabilir de kul yaptı bunu. Hata olur. Ama olmadı. Çünkü dersimizi iyi çalıştık. Çünkü damdan düşenlerle konuştuk. Çünkü derdi dertliden dinledik ve işin uzmanlarıyla çalıştık. Partimiz olsun olmasın. Ama bugün için hükümete yine de ekonomi konusunda on tane acil atılması gereken adımla ilgili tavsiyelerimi sunup sözlerime son vermek istiyorum. Ekonomik ve Sosyal Konseyi derhal toplayın. Korkmayın ya. Yani sendika temsilcileri gelsin, esnaf temsilcileri gelsin, sanayici gelsin, üretici gelsin. Ülkenin cumhurbaşkanı olarak onları dinleyin. Şöyle bir masa etrafında bir dinleyin. Korkmayın. Gerçeklerle yüzleşmekten korkmayın. Gerçeklerle yüzleşmekten korktuğu için Ekonomik Sosyal Konseyi toplamıyor. Anayasanın gereği ya. Anayasanın gereği. Nasıl kurulacağı belli, nasıl toplanacağı belli. Yapmıyor. Bu geniş istişareyi yapmadan da düzgün doğru kararlar alamıyorlar. Bağımsız kurumları bir an önce bağımsız yapın. TÜİK başta olmak üzere, Merkez Bankası başta olmak üzere. TÜİK'in şu andaki kadrosunu derhal değiştirin, atın. Olmaz. Talimatla enflasyonu yüksek açıklayan bir kadro son bir aydır iki aydır gerçeğe yakın bir enflasyon açıkladı diye o kadroya güvenemezsiniz. Yarın seçim geliyor, talimat gelir. Kardeşim düşür tekrar der hükümet. Yine düşürür o kadro. Çünkü daha önce yapmış. Yani son iki ayda enflasyonu yüksek gösterdi diye. Ha TÜİK yola geldi. Ha TÜİK kredibilite kazandı. Böyle bir şey yok. Olmayacak. Onun için o kadronun hemen değişmesi lazım ve TÜİK'in dışarıdan denetlenmesi lazım. Şeffaf olun, şeffaf. Merkez Bankası'ndan sattığınız dövizi açıklayın. Kur korumalı mevduata ne kadar kur farkı ödüyorsunuz açıklayın. Kamu alımları. Derhal kamu alımları mevzuatını değiştirin. Derhal. Meclis açık. Getirin Avrupa Birliği mevzuatını, biz de destek verelim. Ben buradan söylüyorum Deva Partisi Genel Başkanı olarak. on beş milletvekilimize Derhal destek verelim. Avrupa Birliği'nin kamu alımları mevzuatını getirin Türkiye'ye. yirmi yedi tane ülke uyguluyor. Açık şeffaf bir ihale sürecini Türkiye'de yasal hale getirin. Biz de ona destek verelim. Açık söylüyorum burada. Tasarruf. Derhal tasarrufa başlayın. Tasarruf olmadan kalkınma olmaz. İtibardan tasarruf olmaz deyip ülkeyi borç batağının içine soktunuz. Yani. Kural bazlı bir yönetim anlayışı lazım. Kural bazlı. Merkez Bankası açıkça kurallarını koyacak. Forward guidance dediğimiz merkez bankacılığının bir ön yol gösterme iletişim metodu vardır. Bunu yapın. Yapmıyorlar. Yapamıyorlar çünkü ne yapacaklarını kendileri de bilemiyor. Ya bu ay bu faizi artık ama gelecek ay acaba izin çıkar mı? Acaba Sayın Erdoğan döner de başka bir şey söyler mi? Onun için böyle kıdım kıdım ileriye doğru ne söyledi belirsiz bir merkez bankacılığı var. Olmaz. Bütçede mutlaka mali kural sistemini getirin. Kuralsız yönetim keyfiliktir. İstihdamla ilgili tedbirleri derhal alın. Kadın genç istihdamını artıracak aktif iş gücü politikalarıyla teşvik tedbirlerini derhal alın. Tarımda bahsettiğim tedbirleri alın. Eğitimde bakın dört ay geçti. dört tane kayda değer eğitimle ilgili yeni bir şey hatırlıyor musunuz? Aklınızda bir şey var mı? Eğitimle ilgili şöyle bir şey yapıldı diye. dört ay geçti. dört tane adım hatırlayamıyorsunuz. Yok. Sağlıkta öyle. Ve belki de ekonomi için en önemli tavsiye değerli arkadaşlar, hukukun üstünlüğü ilkesini yaşayın, yaşatın. Yargı bağımsızlığı olmadan, güçler ayrımı olmadan öngörülebilirlik olmaz. Öngörülebilirlik olmadan ekonomi düzelmez deyip sözlerimi tamamlıyorum. Bizlerle beraber olduğu için değerli basın mensuplarımıza özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Deva geliyor.